Bugün Avatar Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Şimdi bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm madene ineceğiz. Evet, elmasımız falan var ama bunlar yeterli çünkü Nether'a falan da gitmemiz lazım bizim. Oralarda ateş ulusuna falan gitmemiz lazım. Yeni yeni şeyler öğrenmemiz lazım. O yüzden söyleyeyim, ikimize de elmas kazma yaptım, gel al. Bu benim kazmam. Hatta bir sandık daha yapayım. Birader nereye gittin, gelsene.
Görür.
Fırın sandıkta bu arada elmas kazman. Demir balta yeterli mağara için.
Aldım.
Yemeğimiz yok ya. Önce yemek bulup mu gitsek acaba şeye?
Benim birazcık var. 12 tane. Bak aslında bir şey et.
Versene yarısı
Yarısı ne Allah zaten bitti, 11'e düştü şimdi.
o yetmez bu arada. Bizim önce yemek bulmamız lazım.
Tamam et orada domuz kes. Onları fırına at. Bu kadar bitti gitti. Bak sana yemek buldum.
Ya benim ateş elementi şey yapmıyor, yakmıyor ya şu an.
O çok kötü işte.
Evet, o biraz üzdü beni şu an. Yani çok o kadar güçsüz bir ateş ki düşmanı yakmıyor. Aa bir dakika, aynı elemente eğer iki tane tuş atarsam combo yapıyorum. <laughs> Güzel fikirmiş. Sevdim. Ama işte canlar, bunun bakayım %31 mesela şu an fire shot'ın. Ne? Bir dakika. Yeri yakıyorsun oğlum.
Sadece yer demek ki o.
Oğlum yeri yakıyorum, adam yakamıyorum. Dalga mı geçiyorsun?
Adam değilsin belki.
Bu arada alev element bir şey diyeceğim. Yetenek kullanmak yemek mi harcıyor?
Yo.
Benim birden açlık barım çok düştü çünkü.
Aç bırakıyorsundur kendini. Oy ver kendine.
Ne diyorsun oğlum ya? Bak. Aha! Tier 1 scroll. Canlar ben bunu bu sefer şuna basacağım. Tamam. Bunu neyle hızlı gideyim? X'le. Tamam budur ya. Ha, sevdim. O ne lan? Yusuf Undertaker buldum. <gasps>
O ne la?
Yaratık dolu burası. Oğlum mezarcı buldum. Elinde kürek var.
Afiyet.
Aa, yerden adam çıkarıp duracak mısın sen? Hah.
Yorik oğlum işte, daha ne istiyorsun?
Ne?
Yorik bulmuşsun.
Evet, yorik gibi anasını satayım. 12 tane çürük etim var. Ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Hani bundan acaba yemek yapabilir miyiz?
Ne oluyor oğlum?
Hiçbir fikrim yok yani. 3 tane et buldum geldim. <gasps> Bu arada %50 oldu ateş gücüm.
Güzel.
Yani 22 tane canlar var. Bunu kullanacağız yani. Başka çaremiz de yok. O vurma ya.
Hah, tier geldi.
Element arttırmaya çalışıyorum burada ben.
Üzgünüm, ben tüm elementleri açmaya çalışıyorum.
Tier 1 Lightning Bending. Ha, mağaraya inecektik biz ya, gel. Ama yemek yok işte, yemek bulmamız lazım. Etrafı arayalım.
Oğlum adam kessene şu inekleri ya. Allah Allah.
İnekler yetmiyor oğlum, onlar çok az. Ne vuruyor lan ben? Sen neyine vuruyorsun? Ha? Örümcek. Neyine vuruyorsun, gel. Al. Uzak dur benden. Al. Hadi bir daha gel. Canlar böyle level arttıracağım. Yani böyle böyle level arttıracağız bunları, bakayım. %60 olmuşum. Süper. Şöyle havalı bir element bulsam arda arda vuracağım da. Alırım.
Ona da son vuruş atmaya çalışma be adam.
Lazım olur gibi geldi. Tamam, 3 tane etim var. Hadi tamam. Bir an korktum da. Burada volkan buldum. Neden böyle bir volkan var burada hiçbir fikrim yok. Aha tamam, mezarcıdan buldum. Öl artık. Tamam. Hayır, parazit var. Ya şaka mısın? Tamam, bir tane bu arada şey buldum. Scroll buldum.
Bu ben tane.
Tier 1 Earthbending. Lazım olur mu, ister misin?
Oğlum bak tamam bak beni yavaşlatsın. Yok istemiyorum. Beni yavaşlatsın tamam mı? Okeyim ben buna. Ama gelip de hasar vermeme engel olmasın. Böyle saçmalık mı olur? Hasar vuramıyorum ben o adam her gel vurduğunda bana.
Kime diyorsun lan?
Bana.
Bana mı?
Boş ver.
Sen ne anlatıyorsun, ben anlamadım ki.
Beni dinleyenler anladı ya. Sen konuşma.
Sabahtan beri ağlıyorsun.
Konuşma tamam sus hadi kapa çeneni.
Kudurdum. Lütfen seni artık yakabilir miyim? Yüzde kaç oldu? 64. Güzel. Ya böyle böyle canlar. Aa, Banshee. Yeni jeton düştü. Beni görme.
Everlasting ne demek?
Ne?
Everlasting Raw Pork Chop geldi bana ama.
Hiçbir fikrim yok.
Isınıyor. Oha. Belki çok iyidir. Bilmiyorum.
Öldü mü cidden? Yağmur yağıyor. Banshee senin ben kalıbına tüküreyim. Geldim. Oh, scroll.
Bak bu.
Aa, yemek.
Yiyorum.
Ye. Ne oluyor? Yavaşlıyor musun?
Sınırsız mı oğlum bu? Yedim tek hala var bende.
Evet, sınırsız et o.
Bence bir iki tane falan. Bunda belli bir kapasitesi vardır da.
Yok yok, o sınırsız et.
Oğlum bu bildiğin hayvandan çıktığında sınırsız oluyor.
Evet sınırsız işte, altın o bitmiyor. Ondan bir tane daha bulursan alırım. Bu arada Yusuf Emir, 2 tane tier 1 scroll'um var.
Yok.
Universal.
Tier 3 lazım ya.
Bende 2 tane de tier 1 var. Bunları birleştirebiliyor muyuz? 2 tane tier 1 Earthbending scroll'u bir tane tier 2 Earthbending scroll yapabiliyorum, al.
Aa o zaman tier 2 ver bana o zaman ben ama ne işime yarayacak? Bana tier 3 lazım.
Tamam, 2 tane tier 2'yi birleştirip de bir tane tier 3 elde edeceksin.
Hayır bu Earthbending değil bu Universal ama.
Earthbending attım ben sana.
Tamam.
Lan.
Bendeki Earthbending değil.
Tamam git Earthbending bul o zaman, Allah'ım ya.
Bulmuyorum kardeşim ya.
Yatak yapmamız lazım bu arada bizim artık.
Bu ne lan? Oğlum Yorick gelmiş buraya.
<laughs> Yeni mi fark ediyorsun? Bu arada yarındaki zombileri öldürme.
Lan evin orada.
Direkt adamı öldürünce zombiler de ölüyor.
Öldü onu fark ettim sağ ol. Bayağı erken oldu söylediğin.
Gel uyuyalım. Oh, niye sabah olmuyor diyecektim. Güzel. Şimdi şu yemekleri ısıtayım, mağaraya gidelim canlar artık. Biraz da domuz etimiz var. Sandık düzeltme moda kurmamışım ben, kafama tüküreyim. Backpack modu kurdum mu bari ben? <laughs> Her seride aradığım ama hiçbir zamanda kurmadığım bir mod backpack modu ya. Yumurta geldi lan. Hı. Evet, bu piranalara hiç bulaşmak istemiyorum. Pirana yavrum gel bakayım. İlla kafana vurdurtacaksın ya. Bu pembe slime'lardan yemek çıkıyor diye hatırlıyorum. O yüzden canım bunları keseceğim. O ne lan? Ha, senden de bu çıkıyor. Gel gel gel, aynen aynen. Gel bakayım. Sanki gücüm arttı. Emin olmamakla beraber. Oo baba dur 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 dur. Cana bunları öldürmem lazım. Aa! Alev gücü düşmanları delip geçebiliyormuş. Onu bilmiyordum. Çok iyi. %97'yim. 99. 100 olmuştur herhalde. 90. Nasıl lan? Aa, suyun için ateş edemiyorum. Şaka gibi. Yusuf şekerin var mı?
Var.
Versene. Bayağı bir şeker lazım bana.
Al bakayım. 2 tane varmış.
Ya yürü git. Ha tamam. Bundan çünkü yemek yapılıyor da. Hop şeker yaptım. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz yemek sorunumuzu niye EMC'de çözmedik?
Sorun derken anlamadım.
Ya yeme bunu.
Mide bulantısı veriyormuş.
Ne sorun dedin anlamadım ben kardeş.
Yemek. Yemek.
O ne demek? Ben de yemek sınırsız.
Yemem yok.
Ben de yemek sınırsız zaten.
Peki bende yok. Neyse gidelim. Bir tane daha demir balta yapıp hemen artık mağara inebiliriz ya. Bir maden falan toplamamız lazım. İyi bu arada yaratıklardan scroll düşmesi çok iyi. Hiç uğraştırmıyor. Şimdi tabii her seride olduğu gibi canlar, biz bu seride nasıl mağara bulacağız diye soranlar olursa şu taraflarda bir yerde mağara kesin vardır. Mağara dedim, tapınak buldum ya.
O da okey. Bu da okey to.
Bura ne? Bir şey diyeceğim. Hiçbir yere çıkmayan tapınak buldum.
Nasıl ya?
Sadece dekoratif amaçlı duruyor. Garip. Şu an bir mağara girişi arıyorum da canlar. Gel bakalım, burada mağara girişi var gibi geldi. Aa!
Tamam.
Bizim Nether'a gitmemize gerek yok EMC makinesini üretmek için. Şey buldum. Battle Towers modundaki...
Boston mu? Ha.
Yo, Battle Towers modunun içindeki meşaleler. Şey, glowstone'lar. Tamam ben aldım gidiyorum. Burayı keşfetmeyeceğim bu arada. Sadece glowstone'lar almaya geldim. Mağara da şurada. Aynen buradan mağara ineceğiz. Bu ne ya? Bunu niye yapmış oğlum? Bunun mimarı kim ya? Neyse.
Oğlum Universal'ları birleştirince olmuyor ya.
Olmuyor. Universal'larda olmuyor.
1 2. Ya ne iş neyse sövmeyeceğim.
Oh, metal ingot buldum. Hüseyin, metal ingot buldum.
Yani.
Şey, avatar silahları yapabiliyoruz.
İyi.
Bunlar ne lan?
Yani Avatar'ın çok da silahları yoktu ama.
Nasıl yoktu? Avatar'ın kendi silahları yok da şeyin vardı. Ateş Ulusu'nun bilmem nelerin onların silahları vardı. Bumerangı bilmem nesi onlar var. Onları üretebiliyoruz. Zırhları da üretebiliyoruz. Zırhlar çok havalı zaten. Mesela bu ne? Meteor buldum. Ya dalga mı geçiyorum? Bu ne lan? Oo. Oo. Dalga geçmiyormuş oyun bende canlar. Absürt bir şey buldum. Düşen bir meteor buldum. Hüseyin'in içinden meteorit çıktı.
Güzel.
Ve bayağı bir şey veriyor. Bir dakika ya, seni bir yanlış elementi kullandım, özür dilerim. 49 99 oldu. Tamam. Şu an %100. Ne oluyor? Bir dakika lan. Şaka. Oo. Direkt level atlıyor. Yo. Tier 2 scroll mu gerekiyor bunun için? Damage'ım artmış hissediyorum ama. Oha. Hüseyin level 2 oldu ve şu an galiba tek atıyorum.
Oha oğlum bu kadar fark ediyor mu?
Bilmiyorum. Arda arda vurabiliyorum şu an alevi. Hani beklemiyorum artık. Direkt arda arda ateş atıyorum. Ama şu an %100 yazıyor mesela. Hani buna biz scroll falan koymam lazım mı?
Oğlum bu ne lan?
Ne buldun lan?
Oğlum her yerde bizon uçuyor şu an.
Aha dur. Neredesin? Aha! İşte bunlardan birini evcilleştirebiliriz.
Nasıl yapacağız?
Aa, bu bölüm değil, onunla uğraşamam ben şu an. <laughs> Şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Şu an amacım hiç olmazsa EMC modunu falan elde etmek. Bunlar saldırmıyor zaten. Bunlar barışçıl.
Normal zaten barışçıl olması lazım.
Bayağı barışçılar.
Sıkıntılı mısın oğlum? Adama niye kapışmaya başladın sen?
Bir şey düşür diye bekledim, vermedi. Ne yapayım işte?
Aynen.
Benim suçum. Sanki ben şey yaptım. İyi, burayı unutmayalım ha, burası önemli yer. Extreme Hills.
Evin hemen orası zaten burası.
Extreme Hills biyomunda çıkıyor. Aklımızda bulunsun. Bu arada burada kemik buldum ben galiba. Evet. Kemikle silah yapılıyordu canlar, hatırlarsınız. Geçen bölüm demiştim. Tamam. Burada terk edilmiş bir köy evi buldum. Bu ne lan? Hepestatit shard. Bundan ne yapılıyor? Blazing meşale. Kömür yerine geçen sadece meşale olarak kullanılan bir şey buldum.
Allah Allah.
Kırmızı bir maden. Ve bayağı çıkıyor. İçinde 4-5 tane çıkıyor. 3 stack falan var bende şu an bundan. Ve EMC'si çok yüksek. Sizlerden zamanda sizden ben kitap falan alıyordum. Onu hatırlıyorum. Bu kertenkelelere kitap verince sana kitap veriyorlardı galiba. Ya da bunlara şey yapınca mı? Bir şey yapınca sana kitap veriyor olabilirler.
Hiç hatırlamıyorum.
Enchantlı kitap. Eve gideyim bu arada EMC makinesi üreteyim ben ya. Şu an en mantıklısı o gibi geldi bana. Scroll'ların EMC'si yok değil mi? Yok, tamam. O kadar da değil hocam. Yani. <laughs> Ya bir de bizi şu an en zorlayacak şey canlar, bu aynı hava bükme malzemesinden bulmak. Ha Hüseyin, şöyle bir şey var. Ateş ve hava bükücü iki tane ırk var hani şu an oyunda. Onlara gidip scroll satın alabiliyoruz. Elmas karşılığında falan.
Ha.
Ama diğer elementlerin yok. Sadece ateş ve havanın var diye biliyorum. Ne yanıyor lan ha? Lan ben ateş bükücüyüm. Ben niye yanıyorum? Harbiden fall damage yemiyorum.
Sorun yok da.
Yani cidden şaka gibi. Ben o fall damage'i nasıl yemiyorum hala onu anlamadım ama. Şimdi geldim eve. Gereksizleri atalım, gereklileri üretelim artık. Şu EMC üretmek istiyorum. Project E. Kaç senedir yaparım hala yapımını ezberlemediğim bir malzeme yani, yemin ediyorum. Şunu ısıtmam lazım bu arada. Bir tane elmas lazım. Bunun kullanımı için 4 tane obsidyen, 4 tane de ısınmış taş. Hemen şunları ısıtalım. Şunda. 50 tane meteoritimiz oldu. Süper. Bu ne lan? Sonic Bomb. Neyse. Bir tane demir kova yapmam lazım tabii benim canlar önce. Demir kova. Çık çık çık. Tamam. Sonra gel de şey yapalım ya. Neydi? Şu ulusların zırhlarını yapalım.
Tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim. Etrafta hiç lav gölü yok. Şu lav gölü olduğunu düşünerekten canlar, ümit ederekten. Yusuf'um buldum. <laughs> Sen o beni geri atıyor dediğin şey geri atma değil.
Ne?
<laughs> Duvarda tırmanıyorsun o şekilde.
Ha.
Hani duvardan bacağını duvara koyup geri atlıyorsun, öyle düşün. Hani bizi geri gidiyormuş gibi hisset.
Saçma.
Parkurda iş yapar kuleye çıkarken falan. Ama biraz
İş yapar da yani bu her zaman olması çok rahatsız edici bir şey.
evet fazla rahatsız. Şaka mısın? Bir tane mi lav varmış burada? Buralarda niye lavlar yok ya? Yani oyunda lav gölü kıtlığı var şu an. Bakıyorum canlar haritaya da hiç lav yok yani. Hep böyle bir tane bir tane bir tane. Hı. Ha, belki şuradan bir iş yapabilirim. Yani çok da iş yapacakmış gibi hissetmedim yani. Bir tane obsidyen çıktı. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Etrafta bir şeyler öldürüyorum.
Fire Scroll gelirse onu bana versene ya.
Aynen.
Çünkü bana Tier 2 Fire Scroll lazım. Galiba Tier 2 ile yükseliyor. Tam anlamadım onu ama.
Tamam, Tier 2 Universal yap Tier 2.
Aa, var mı bizde Tier 2 Universal?
Bende var.
Tamam versene onu bana. Dur eve geçeyim, evde ver.
Gel gel.
Dur eve geçeyim. Ev nerede lan burada? Ha, evin oradaymışım zaten. Tamam. Tamam evin oradayım. Ver bakalım ya. Ya da Tier 1 ile mi yükseliyor onu da bilmiyorum işte. Bir Tier 1 bende var, Tier 1.
Ah.
Tamam Tier 2'yi de Yusuf Emir verdi canlar. Şimdi deniyorum. Hangisi işe yarar bilmiyorum. Önce Tier 1'e harcayayım. Tamam. Tier 1 scroll. Hangi seviyedeyse Yusuf Emir onun scroll'unu vermeni istiyor senden.
Tier 1 lazım da Tier 1 de verebilirim. O da var.
Yo bende vardı. Tier 1 scroll bende vardı. Şu an yükselttim levelini.
Tamam.
Şu an 2.
Güzel.
Mesela kaç vuruyorum şimdi? Daha önce 1 vuruyordum. Şimdi bir dur bakayım. Kaç vurdum?
Vurmadın.
Nasıl lan?
Vurmadın. Yarım kalp.
Ben oynamıyorum ya.
Allah.
<laughs> Uyuyabilir miyiz lütfen? Şimdi Bu var, bu var. Hüseyin bize sandık lazım. Şu gel, mağara inme planı iptal oldu bu bölüm. Çünkü zaten mağara ineceğimiz malzemeleri buldum. Gel zırh falan yapacağım. Şimdi canlar bizde metal ingot var. Şimdi önce bir istediğin bir şey seç. Sana söylüyorum.
İstediğim bir şey seçme.
Bu da canlar bunu bulamayız şu an. Bunu yapabilirim ama. Vurma lan. Kurt zırhı var su ulusunun. Toprak ulusunun zırhı var. Ateş ulusunun var ve hava ulusunun var.
Toprak olsun.
Toprak mı? Tamam. Kaktüs bulman lazım.
Çok az toprak şeyim var. Toprak lazım bana.
Kaktüs bulman lazım. Bulamazsın. O yüzden kurt ulusundan devam. Çünkü bu lapis istiyor canlar. Lapis de bizde var. Gel bakalım. Hüseyin gel sana...
Oğlum kum yok. Nasıl? Böyle şey mi olur ya?
Şu kol... Oo, bir şey değil mi? Çok zor bunların yapımı. Aşırı pahalılar. Ben ucuz falan zannediyordum ama pahalıymış.
Allah Allah.
Şu anda sadece zırh ve göğüslük yapabildim. Kask ve göğüslük yapabildim, al. Giy bakalım nasıl duruyormuş, göreyim. Oo, bir şey değil mi? Şekilmiş ha. Ben de istiyorum ama o çok pahalı. Aşırı pahalı hem de. Meteoritten bir tane kılıç yapabiliyoruz. Hatta ikimize de o kılıçtan yapayım. Elmas baltadan da güçlü. Deri lazım. Ver bakalım deriyi. 24 tane yeter mi bilmiyorum bu arada. Biraz da odun alayım canlar. Çubuk lazım. Bir de altın ateş mi attın sen bana? Sen neyle vuruyorsun bana?
Airblade attım sana. Airblade.
He, şu ikinci tier olan, tamam. Bir vurma da bir kılıç yapayım.
Ne alaka, yapamıyorsun vurunca.
Metal ingot lazım. <gasps> Cidden metal ingot lazım ve ben o metal ingotların hepsini buldum, metal ingot buldum.
Kolay gelsin.
Hepsini toplamamışım çünkü ben buradakilerin. Tamam. Yani mağara inmek zorundayız bu arada, tamam. Gene bir dahaki bölüm ineceğiz. Bu bölüm inemeyiz ama. Evde misin?
Evin oradayım evet.
Tamam. Hemen yapıyorum kılıcını. Heh. Şimdi canlar bunun için bu lazım. Bundan iki tane yapacağım. Tam iki tane yapabildim. Neden bilmiyorum. Bundan da iki tane yapacağım. Bundan da iki tane yaptım. 10 vuruyor Yusuf Emir. Al.
Tamam alayım.
Ve hızı 4. Aşırı hızlı. <laughs> Yavaş vur lan. Manyak.
Nasıl ölmüyorsun ha? Sonunda ya. Oğlum ben sana en az 20 defa daha fazla vurdum. O çok yavaş öldün.
Bir şey diyeyim mi? Bu kılıç aşırı iyi değil mi şu an?
Çok iyi oğlum bu kılıç. Ben böyle vururum işte böyle sınırsız.
Güzel güzel. Canlar elimizin altında bulunsun bunlar. Bunlar önemli malzemeler. Bir dahaki bölüm madene gideceğiz. O belli oldu ya. Yani bu bölüm hala vuruyor ya.
Ne diyorsun oğlum? Ben öyle bir şey yapmadım ya.
Yani yürü git lan. Taba basıyorum, iskelet yok haritada.
Ya konuşma, ne diyorsun ya?
İskelet yok.
Olabilir.
Roleplay bile kasmamış. Allah'ım.
İlla iskelet mi olacak yani? Hani o mu, ona mı kaldık?
Evet. Eğer ben bu arada evet Hüseyin sadece havada şey bir ateş bükücü bir de toprak bükücü var. Şey hava bükücü ve ateş bükücü var. Bizim bulup keşfedebileceğimiz. Aslında canlar şunu yapabiliriz. Bu işimize yarar ya. Dur bunu da yapayım ben. Bunu kullanırız çünkü. Yani Yusuf Emir ister gibi geliyor bana ama deri var mı bizde fazladan? Nasıl hemen bütün deriyi...
Bende 11 tane var.
Ah tamam, deriyi buldum. Versene deriyi bana. Lazım.
Şu an kapışıyorum, bekle.
Tamam gelirsin. Dalga mı geçiyorsun lan? Aa, sağı solu varmış bunun ya.
Ah.
Şaka mısın oğlum?
Şarttan biraz az toplamışsın. Niye o kadar az topladın şardı?
Ne şardı?
Şundaki şardı.
Ha, EMC için aldım onları ya. Bir kırınca 4-5 tane çıkıyor için. Al Hüseyin Emir. Bu lazım olur.
Bu ne?
Gel göstereyim. Zıpla ve sağ tıkla.
Ha.
<laughs>
Valla. Bu bile hasar vuruyor ha. 4 vuruyormuş.
Bir şey diyeyim mi? Normalde eğer Yusuf Emir 2 tane tier 5 hava bükücü şeyin varsa scroll'un game moddaki uçmanı sağlıyor bu senin. Baktığın yöne falan uçuyorsun yani böyle süzülmüyorsun. Direkt hava senin oluyor.
Vay be.
Güzel. Yani şu an cana bu çok önemli. Keşif için falan. Kuleye mesela tepesine çıkarız şuradaki kulenin. Ya da buradaki kulenin. Lan burada kule nereye gitti?
Yedim.
Ha doğru. Kulenin boss'unu öldürünce kule yıkılıyor.
Aa öyle mi?
Evet.
O ilginçmiş be.
Kulenin boss'unu kestiğimiz zaman cana kule yıkılıyor. Bu arada güzel ya, ben direkt... Ve zıplama boost'u mu veriyor bu bize? Ben bunu elimde tutarken zıplama boost'u alıyorum sanki. Çok emin olmamakla beraber. Şuna bir tepesine çıkabilirsem cana deneyeceğim bir şeyde. Şu an güzel. Bayağı elementleri...
Yo hiçbir şey almıyorum ben. Aynı benim.
Yusuf Emir bayağı iyi uçuyorsun bununla bu arada.
Yo uçuyorsun bir de bir yere vurursan oto olarak hani havaya atıyor ya seni şey hava elementi. O da iyi. Oradan da yukarı, daha da yukarı çıkıyorsun öyle öyle.
Bir şey diyeyim mi? Tamam. Canlar bir dahaki bölüm bir mağara keşfine falan gideceğiz artık. İnşallah ben yemek sorununu çözdük diye düşünüyorum artık. Olmadı biraz obsidyen toplara EMC kasarım. O zaman canlar bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu adam nereye kadar uçmuş. Bay bay.